Ay, seni yiyeceğim. Gel lan buraya. Aa! Hmm. Lan sen nereden çıktın? Öl bakalım. Aa!
Ne benim görevim? Benim yok yok.
Piu piu piu. Dur. Sen nereden çıktın lan? Ne ara upgrade aldın? Adaletin bedelini ödeyeceksin. Öyle mi? Sen nasıl? Öleceğin varsa göreceğin de var. Asıl senin öleceğin varsa göreceğin var. Yeter. Hop. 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 Kalkanım var. Bak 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 hileciye bak. Aa. Hmm. Bak çok kızdırdın beni. Bo. Bo. Lan sen ne yapıyorsun? Kafama göre hareket yapıyorum sana. Gel lan buraya. Lan bırak elimi. Aa.
Kaç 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 kaç.
Nerede lan o? Neyse senle uğraşacağım. Bam! Allah. Nereye gitti lan bu? İyi yani kadar değil mi? Bi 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 bi. Aa! Lan bir bırak beni, bir bırak. Lan bir beni bir, bir sal lan, bir sal lan. Ha şöyle tut. Aha kalkan koydum. Senin şunları çıkarayım. Lan ne yapıyorsun? Şunları da lan. Lan. Hop. Ha ha ha. Ha. Yeter bu kadar. Uçamıyor ki, uçamıyor ki. Yeter.
Şeyi kırıldı.
Lan ne yaptın elime? Bu kadar. Yeter.
Kaç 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 kaç. Gel lan buraya. Lan.
Robot.
Gelin buraya. Bam bam bam.
Oluyor. Kadası.
Lan biz daha düşmanlarımız var. Sana zarar vermek istemiyorum. Asıl ben sana zarar vereceğim. Hayır, zarar vermek istemiyorum.
Hayır.
Yeter. Lan ne yapayım? Tamam, özür özür. Sen istedin. Gel lan buraya. Aha, tek başıma burada nöbet tutmaktan bıktım. Lan. Allah. Yeter lan bu kadar. Ben de senden bıktım lan. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun na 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 na. Dıma dıma na. Na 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 na. Dıma dıma da. Na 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 na. Dıma dıma da. Na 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 na. Dıma dıma da. Na na. Yeter lan, gel lan buraya.
Ya burada mısınız?
At.
Aa, biz geldik.
Lan robot sen nereden çıktın? Lan bırak, ben ne arıyorum burada? Gerçekten adam ne arıyor burada lan? Neyse ben geçeyim. Lan bırak bir beni, bırak beni bir sal. Beni bir sal. Hmm.
Gelin hu. Geldim hu.
Lan dur lan, ne oldu? Lan ekranım. Ekran gitti, ekran ekran.
Yanlış olmuştu, ben görünmüştüm.
Ha tamam oldu.
Ben geldim hadi. Hu hu.
Ne yapıyorsunuz lan? Aa! Elime ne yaptın lan? Aa.
Vurdum atmayın.
Aa. Sen ne arıyorsun lan orada?
Al sana.
Bir daha gözüm görmesin.
Ne gel lan ya.
Lan yeter.
Senin al sana pom pom pom.
Eymen görünme, görünme.
Ya.
Görünüyorsun. Görünüyorsun.
<laughs>
Gel buraya lan. Hop. Lan.
Böyle bir de ayaklarım ağrıyor. Çok zor bu. Hoppa.
Lan.
Hmm.
Evet şu an kayda aldım. G-Man'in şu an koluna bakıyorum.
O, o kırmızı haz o o a, o, o kırmızı hazineye gidebileceğiz.
Ee, evet Hulk ölmüş durumda. Yakın.
Kırmızı hazineyi alayım öyle.
Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Kırmızı hazineyi aldım.
Lan alındı kırmızısı.
Kırmızı hazine. Aa.
Yahu bırak benim.
O kırmızı hazineyi yine alacağım.
Sen. O kırmızı hazine benim. Artık bunu böyle yapacağım. <laughs>
Böyle mi yapar? Al sana şunu ver git.
Aa,
Kırmızı hazineye söyle hemen. O kırmızı hazineyi al. Çabuk onu şeye götürecek.
hop. Sen benden bir ses, biri bir şeyimi çıkaramazsınız.
Aa. Anne. Anne.
Allah Allah uçuyoruz. Yeter.
Aa, aa, ver şunu ver. Ver sana şunu ver. Ver. Ver.
Aha. Lan kırmızı hazine aldı, kaçacak.
Ne? Hazineyi aldı. Aldı.
Gel buraya. Neden benim kırmızı hazinemi istiyorsunuz lan? Neden?
İstiyoruz işte bizim lazım o.
Yeter! Kırmızı hazine başla.
Ha. Ha.
Elim yaralanmış, tamam mı? Yaralanmış.
Hangisi?
Hehehe. Adaletin yerini buldu. Neyse. Şu ekranı ateş edeyim de haydutlarını görmesinler. Lan dur, tamam tamam. Ölmek istemiyorum G-Man, lütfen. Bay bay. Dur lan lütfen, dur dur dur. Lan o kafadaki ben. Sensin.